Merhabalar, bu videoda sizlere bilgisayarınızın şifresini her yöntemde basitçe nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle isterseniz denetim masasına gelip denetim masasından buradaki gibi hesaplar yapıp gelebilirsiniz aynı kısma. Geleceğimiz yer oturum açma seçenekleri. Buna aramadan da gelebilirsiniz, denetim masasından da gelebilirsiniz, ayarlardan da gelebilirsiniz. Buraya oturum yazıyorum aramaya. Hiçbir şey bilmiyorsanız aramayı açın ve aramaya, bilgisayarın aramasına oturum yazın. Bakın oturum açma gereksinimlerini değiştiriyor. Buna tıkladıktan sonra zaten hemen şurada parolamız geliyor gördüğünüz gibi. Parola kısmında değiştir varsa zaten parola kısmı doğrudur. Yoksa pin kısmına gidin. Bilgisayarda pin de olabilir. Parmak izi de olabilir. Yüz tanıma da olabilir. Gördüğünüz gibi benim parola kısmında değiştir olduğu için parola kısmıyla muhatap oluyorum. Eski parolayı yazıyorum. Sonra yeni parolayı yazıyorum. Hemen şipşak değiştiriyorum arkadaşlar. Bu parola kısmında değiştir yoksa pin'e bakın. Pin kısmında yoksa diğer kısımlarda, yani bilgisayarın şifre ve giriş kısmı tamamen bunlardan ibaret. Yüz tanıma, parmak izi, pin, güvenlik anahtarı, parola ve resimli parola. Buradan istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Sorular yoruma. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.